Merhaba arkadaşlar, Yaratıcı Hanım kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere çok farklı bir örgü başlama tekniği göstermek istiyorum. Süslü bir örgü başlama tekniği bu. Özellikle yelek, hırka, bluz gibi örgülerde çok rahatlıkla kullanabileceğiniz bir örgü başlama tekniği. Toplam 3 sırada oluşan bir teknik bu. Krem rengindeki örneğimde 3 sıradan sonra devamında düz örgü yaptım. Sarıdaki modelde ise yine 3 sıra başlama tekniğinden sonra bir sıra ters örgü yaptım ki devamında düz ya da ters örgüde nasıl bir şekil aldığını göstermek için daha ayrıntılı olarak bakalım. Başlama kısmı 3 sıra şu şekilde. Üstüne de bir sıra düz örgü yaparak 4. sırayı düz örgüde nasıl devam edeceğini göstermek istedim. Bunda ise yine 3 sıra başlamadan sonra üstte de bir sıra ters örgü yaptım ki devamında ters örgüde nasıl göründüğünü göstermek için. Modeli göstermek için pembe renginde Nako bebe yünüyle 4 numara şiş kullanacağım, çorap şişi. Modeli göstermek için şişime 15 ilmek atıyorum. Başlangıcı ilke saydım. 2. Bu şekilde basit örgüye başlama tekniği ile 15 ilmek atıyorum. 15 ilmek attım. Şimdi döndüm. Teknik toplam 3 sıradan oluşmakta. Bu teknikte düz örgüyü ilmeklerin arka ipinin içinden yaptığım için ilk ilmeğimi de düz örecekmiş gibi arka ipinin içinden örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Bu kenar ilmeğim. Şimdi ikinci ilmeğimi bakın ilmeğime battım. Arka ipinin içinden düz olarak örüyorum. Tekrar söylüyorum, bu teknikte düz örgüyü ilmeklerin arka ipinin içinden yapıyoruz. Şimdi ikinci ilmeği düz ördükten sonra bakın üçüncü ilmeğe geçmeden şişimi tüm ilmeklerin altından geçirerek arkaya aldım sağ şişimi.
İpimi bir kez şişime doladım. Tekrar sağ şişimi ilmeklerin altından geçirerek üste aldım. Araya bir dolama yaptım. Sıradaki ilmeğime yine batıp arka ipinin içinden düz olarak örüyorum. Bu işlemden sonra tekrar bakın sağ şişimi ilmeklerin altından arkaya geçirdim. İpimi sağ şişime bir kez doladım. Tekrar ilmeklerin altından öne aldım. Sıradaki ilmeğe battım. Arka ipinin içinden düz olarak ördüm. Yani ben bir ilmek arka ipinin içinden düz örüyorum. Araya bir dolama yapıyorum. Ancak dolamayı sağ şişimi tüm ilmeklerin altından arkaya geçirerek yapıyorum ve tekrar şişimi öne alıp devam ediyorum. Yine bir dolama yaptım. Sıradaki ilmeğe battım. Arka ipinin içinden bir düz örgü yaptım. Tekrar dolama yapacağım. Bakın sağ şişimi ilmeklerimin altından arkaya alıyorum. İpimi sağ şişime dolayıp bir kez tekrar eski haline getiriyorum. Sıradaki ilmeğime batıp arka ipinin içinden şişimi çıkartıyorum. Düz örüyorum. Yine araya bakın şişimi alttan geçirip arkadan çıkardım sağ şişimi, bir kez ipimi doladım. Tekrar sağ şişimi öne aldım. Sıradaki ilmeğe battım, arka ipinin içinden çıktım. Düz olarak ördüm. Yine aynı şekilde bakın şişimi ilmeklerin altından arkaya geçirdim. Sağ şişimi. Bir kez ipimi şişime doladım. Tekrar öne aldım. Sıradaki ilmeğe batarak arka ipinin içinden tekrar sağ şişimi bakın sıradaki ilmekte arkaya çıkardım. Arka ipinin içinden düz ördüm. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum.
Sıra sonuna geldim. Kenar ilmeğimi de yine arka ipinin içinden düz örerek sıramı bitirdim. Döndüm. Şimdi arka yüzde bakın ilk ilmeğimi yine örmeden aldım. Şimdi ilmeklerime bakıyorum. Bakın bir ördüm, bir doladım, bir ördüm, bir doladım ilmeğim var. Sıradaki ilmeğim örmüş olduğum ilmek, yine ipimi arkaya aldım. Bakın bu ilmeği yine arka ipinin içinden düz olarak ördüm. Doladım ilmeği, bakın ipimi öne aldım. Bir önceki sırada dolamış olduğum bu ilmeği bu sırada örmeden alıyorum. İpimi arkaya aldım. Yine örmüş olduğum ilmeğe geldim. Bu ilmeği yine düz örüyorum ancak arka ipinin içinden düz. İpimi öne alıyorum. Sıradaki doladım ilmeği örmeden aldım. İpi tekrar arkaya aldım. Ördüm ilmeği arka ipinin içinden düz ördüm. İpimi öne aldım. Bir sonraki ilmeği doladım ilmeği örmeden aldım. İpimi tekrar arkaya geçirdim. Yine sıradaki ilmeğim bakın bu ilmeği arka ipinin içinden düz örüyorum. İpimi öne aldım. Bir önceki sırada doladım ilmeği bu ikinci sırada örmeden aldım. Bu şekilde ikinci sıramın sonuna kadar devam ediyorum. Şimdi sıra sonuna geldim. Son ilmekten bir öncekini arka ipinin içinden düz ördüm. Son ilmeğimi de yine arka ipinin içinden düz örerek sıramı bitirdim. İkinci sıram da hazır. 15 ilmekle başlamıştım. İlk sırada birer dolama yaptım, içi aralarda ilmek sayım arttı. Şimdi döndüm, üçüncü sıraya geldim. Üçüncü sırada doladım ilmekleri keserek tekrar ilmek sayımı ilk haline getiriyorum. Bakın yine kenar ilmeğimi örmeden alıyorum.
İpimi arkaya aldım. Sıradaki ilmeğimi arka ipinin içinden yine düz olarak ördüm. Bakın görüntü bu. Bir dolama bir örülmüş ilmek. Bir dolama, bakın şöyle çapraz ip bir örülmüş. Bundan sonra ilmekleri ikişer ikişer keserek gidiyorum. Bakın şu doladığım ilmekle ters olan ilmeğin ikisini arka iplerinin içinden düz olarak kestim. Yine sıradaki bakın önde gelen bu doladığım ilmek ilk sırada yanındaki ilmekle birlikte iki ilmeği arka iplerin içinden düz olarak kestim. Bakın bu kesmeyi yaptığım anda şu çaprazlık oluştu. Yine bakın bu ilmek önde her zaman kesmede. Bu doladığım ilmek. Yanındaki ters ilmekle birlikte arka ipin içinden kestim. Aynı şekilde devam ediyorum. Ve üçüncü sıranın sonuna geldim. Son ilmeğimi de arka ipinin içinden keserek modelimi bitirdim. Bakın bu kadar basit ve bu kadar güzel bir model. Şimdi bundan sonra devamında ister düz örgüyle devam edersiniz, ister ters örgüyle. Devamında düz örgüyle devam ettiğinizde tekrar gösteriyorum. Bakın elde edeceğiniz sonuç şudur. Şu şekilde devam edecek. Devamında ters örgüyle devam ederseniz örgünüz şu şekilde devam edecek. Evet arkadaşlar, bugünkü modelim bu. Umarım süslü örgü başlama tekniğimi beğenmişsinizdir. Yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı, videolarımı paylaşmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi günler, sağlıcakla kalın.